He, sofrayı bir güzel hazır ettim vallahi. He. Tereyağında yumurta, kızarmış sosis, kızarmış biber. Mis mis. Remzi, hadi kalksana, sabah oldu ya. Yumurta soğuyacak vallahi he. Bu arada bakayım sabah haberlerinde neler varmış. Günaydın sevgili izleyiciler. Günaydın diyorum ama hakikaten bembeyaz bir güne uyandık. Gördüğünüz gibi tüm şehir kar altında. Hatta uzmanlara göre bu beyaz örtü bir müddet daha bizlerle birlikte yaşayacakmış. Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Aa, gerçekten de o kadar olmuş mu? Kar kış kıyamet vallahi he. Remzi uyan uyan kalk. Kadriye ne bağırıyorsun sabah sabah ya? Uyandım işte. Remzi dışarısını gördü. Ay yok ya, söylemeyeyim şimdi. O zaman ekmek almaya gitmez ki. Niye lafını yarım bıraktın Kadriye? Ne varmış dışarıda? Ekmek Remzi, ekmek. Baksana şahane bir sofra hazırladım. Ama evde bir gram bile ekmek yok. Neye bandırıp yiyeceğim ben yumurtamı? Ya Kadriye, bu soğukta ben şimdi nasıl gideyim ekmek almaya? Dünden falan yok mu bir şeyler? Yok Remzi, vallahi yok, billahi yok. Hepsini yediniz dün, Necati buradaydı, hatırlamıyor musun? Dünden beri haberlerde fırtına kopacak diyordu. Kopmuş mu o fırtına? Remzi fırtına da kopsa, kar da yağsa ekmek alman gerekiyor. Ne yiyeceğim ben kahvaltıda? Çanak çömleği mi? Ay yok Kadriye, ben tek başıma gidemem. O zaman çağır oğluşun da gelsin. Tamam tamam, hemen çağırıyorum. Baba ya, belimize kadar kara battık. Ekmek alacak fırını nereden bulacağız? Ne yapalım evladım, emir büyük yerden bulacağız artık. Aa, o da ne? Mirket amca mı geliyor? O da mı ekmek almaya çıktı acaba? Siz niye bu havada dışarı çıktınız? Görmüyor musunuz? Her yer kar olmuş. Kadriye gidin ekmek alın. Çanağı çömleği mi yiyeceğiz dedi. Vallahi duyduğum kadarıyla bu hava olayları değişik değişik şeylere neden olacakmış. Bence bir an önce eve gitseniz iyi olacak. O da ne Mirket amca? Gökyüzüne doğru baksana. Bir ışık buraya doğru yaklaşıyor. Yok ya, ben bu kadar çabuk beklemiyordum doğrusu. Oha Mirket, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Işık buraya bir tane sandık bıraktı. Yanına gitmeye korkuyorum Remzi. Mirket koskoca bilim hayvanısın yani. Niye korkuyorsun ki? Tamam tamam, siz bekleyin. Ben gidiyorum. Evladım dikkatli ol ya. Yok dayanamayacağım. Ben de gidiyorum Mirket. Oha Mirket amca, sandığın güzelliğine bak. Dayanamıyorum. Ben hemen açıyorum. Evladım dikkatli ol. Mirket amca, içinden bir tane minik dondurma aracı çıktı. Allah Allah, bu ne demek oluyor acaba? Gökyüzü bize bir mesaj mı veriyor? Dondurma gibi yerken de neşeli neşeli keyifleneceksiniz mi demek oluyor acaba? Keşke bir sandık dolusu altın çıksaydı değil mi Mirket? Bir dakika ya, ben şu dondurma aracıyla biraz oynamak istiyorum. Ay çok da cici bir şeymiş he. Mini minnakçık. Baba biz bunu eve götürelim de Canan'la birlikte oynarız, tamam mı? Bilemiyorum ki Şakir, acaba annen ister mi istemez mi? Çok şeker bir şey. Baba!
Şakir! Eyvah! Remzi koş koş! Dondurma aracı Şakir'i uçurdu galiba. Şakir! Evladım iyi misin? Ay baba, kaşıma gözüme her yerime karlar kaçtı ama iyiyim, merak etme. Bu dondurma aracı biraz tuhaf galiba. Bakın bakın kim geliyor buraya doğru. Kaçın! Baba, anlaşılan bu minyatür dondurma aracı gizemli dondurmacınınmış. Kaç! Evladım oyuncağını almayacak mıydın? Anne nerede kaldılar? Öldüm vallahi açlıktan. Tamam biraz daha sabret kızım, şimdi gelirler. Koş Şakir koş. Baba peşimizi bırakmıştır değil mi? He Canan bak geldiler, gördün mü? Remzi ekmek nerede? Ekmek mi? En taze en çıtır yeri benim, ona göre ha. Şakir ya, burada bir sürü elbise var. Karar veremedim. Gel bana biraz yardımcı olsana. Anne ben sıkılmaya başladım yalnız. Ne zaman karar vereceksin de eve gideceğiz acaba? E Şakir fikir ver. Hangisini alsam acaba? Kırmızı var, sarı var, turuncu var. Ne dersin? Sıkıldım diyorum anne, sıkıldım. Hadi arkadaşlar mahallede bekliyorlar, top oynayacağız. Canan haklıymış yani Şakir ha. O çabuk sıkılır anne. Sen beni dinle. Bugün işim var ama yarın çıkabiliriz. Bak şimdi görürsün, AVM'de seni sinir edecek ha. Sıkıldım halde ne diyeyim? Anne canım sıkılmadı. Sen devam etme diyeyim. Bir fikrim var. Sen burada kal, ben top oynamaya gideyim. Ne dersin? Üf Şakir, tamam tamam dönelim hadi. Ben daha sonra Canan'la geleyim o zaman. Hem yola beraber çıktım, beraber dönülür. Öyle ayrı gayrı olmaz. Hadi topuna geç kalma bari. Yürü gidiyoruz. Hele şükür yani anne he. Biraz geç kaldım ama olsun. Yetişmeye çalışacağız artık. Nerede arkadaşlar? Yoksa bir an önce topu oynayıp da aldılar mı? Tüh ya. Kaçırdım desene. Saptırı zap tap saptırı zap tap saptırı zap tap zap zap. Şakir neye bakıyorsun öyle? Arkadaşlarımı kaybettim Necati abi, ona bakıyorum. Sözleşmiştik de burada top oynayacağız diye. Ben biliyorum Şakir. Az önce geldiler buraya. Seni bulamayınca da biraz oynayıp sonra gittiler. Ya korktum başıma geldi desene. Tüh, ne güzel top oynayacaktık şimdi. Şakir ne oluyor böyle? Yer sarsılıyor. Düşeceğim sanki. Çok korkuyorum Necati abi. Eyvah ben de düşüyorum. Şakir nasılsın, iyi misin? Şakir uyan uyan hadi. Sarsıntı geçti. Necati abi sen nasılsın peki? Bu da ne böyle? Koskocaman bir sandık. Gökten mi düştü yani şimdi? Sarsıntı bunun için miydi? Ne değişik bir sandık böyle. Sanki define avcılarından kopmuş gelmiş gibi. İçinde ne var acaba Necati abi?
Biliyor musun? İçinde hayvanlar var. Hayvanlar mı dedin? Nasıl bir şeye benziyorlar acaba? Ne bileyim Necati abi, sanki kendime benzettim. Acaba kapağını açsak mı yoksa hiç açmadan topuklasak mı? Bence bir cesaret açalım Şakir. Ay o da ne öyle? Yoksa bir daha mı sarsıntı oluyor? Yok yok, merak etmeyin. Canım sıkıldı da öyle dolaşayım dedim. Aa, müdür bey, sizin ne işiniz var burada? Beni görmediniz duymadınız. Firariyim zaten. Hadi hoşçakalın. Necati abi ben çok merak ediyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Sandığı açıyorum. Emin misin Şakir? Son kararım mı? Ya çıkan şeyler bize zarar verirse? Yok Necati abi, hiç öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. 3, 2, 1 ve sandık açılsın. Ay anneciğim, bu da ne böyle? Şakir, bu sandık seninle dolu. Bir Şakir, iki Şakir ve üç Şakir. Necati abi, bunlar sence konuşuyorlar mı? Robotlar mı? Yoksa maketler mi? En iyisi gideyim bir test edeyim. Şakirler. Nereden geldiniz bakayım siz? Mars'tan, Venüs'ten, Uranüs'ten. Necati abi, bunlar konuşuyorlar biliyor musun? Ay yaşadım yaşadım. Çok mutluyum şu anda. Oha diyorum Şakir, başka da bir şey demiyorum yani. 3 tane kopyan çıktı. Niye mutlusun ya? E düşünsene, bundan sonra bakkala ben gitmeyeceğim. Ödevleri de yapmayacağım. Odamı hiç toplamayacağım. Sevinçten şu anda göklere uçuyorum. İyi de Şakir, bunların kıyafetleri hiç sana benzemiyor ki. Hadi ben robotlarımı alıp hemen eve gidiyorum. Onları bir güzel saklamam gerekiyor. Yardıma ihtiyacın yok mu yani? Yok yok, gerisini ben hallederim. Hadi görüşürüz. İyi madem öyle olsun. Acaba kopya Necati de olsa fena olur muydu olmaz mıydı? Onu bir düşünmem lazım. Zaptiri zap zaptiri zap zap zaptiri zap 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 zap. Şimdi beni iyi dinleyin robot Şakirler. Nereden geldiniz, nereye gidiyorsunuz? Hiç ilgilenmiyorum. Ama bundan sonra bana hizmet ediyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam, tamam, tamam. Sen kırmızılı biraz kararsız tamam dedin ama neyse artık performansını biraz sonra göreceğiz. Şimdi hepinizin görevlerini veriyorum. Gözlüklü Şakir, sen okulda beni temsil edeceksin. Bundan sonra okula okula gitmeyeceğim. Sabahları erken kalkıyorsun. Kahvaltıyı pek sevmiyorum zaten. Okulda boyuna parmak kaldırıyorsun. Notlarımı yükseltiyorsun. Ona göre he. Okey. Sen Yeşilli Şakir, evde beni temsil ediyorsun. Bakkala mı gidilecek, çöp mü atılacak, Canan'la kavga mı edilecek? Hepsini sana yüklüyorum. Okey. Sana gelince kırmızılı Şakir, sende biraz zirzop havası var. Sen de beni sokakta temsil edeceksin. Tüm maçları kazanacaksın. Arkadaşların laflarının altında kalmayacaksın. En havalı, en kral, en muhteşem Şakir sen olacaksın. Okey. Bir dakika ya. Peki ben bu arada ne yapacağım? Buldum buldum. Yan gelip yatacağım. Hadi beni takip edin. Çabuk olun. Okey. Geliyorum. Tamam.
Öf, bu gündüz programlarından da sıkıldım. Şöyle belgesel mi açsam, ne yapsam? Şakir, sen mi geldin? Evet anne. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim evladım, ne olsun işte televizyon izliyorum. Şöyle televizyonu biraz annemin önüne çekeyim de geçenleri görmesin. Biraz daha, biraz daha. Tamamdır. Hadi gelin gelin. Siper oldum, önümden geçin çabuk. Tamam. Okey. Okey. Oğlum o'yu ne o kadar uzatıyorsun ya? Anneciğim. Efendim Şakir. Bir şey anlamamış demek ki. Tamam tamam, yok bir şey. Ben odama geçiyorum. Görüşürüz. Ayol çok mu televizyon izledim, ne yaptım? Sanki önümden 3-4 tane Şakir geçiyormuş gibi oldu. Aa, Remzi de bugün geç kaldı. Ha, haberler başladı ayol. Merhaba sevgili izleyiciler. Bir iyi akşamlar ana haber bülteninde daha sizlerleyiz. Bomba gibi bir haberle başlıyoruz. Şehrin bazı merkezlerine değişik şekillerde sandıklar düştü. Bu sandıkların içine kim bakarsa aynı onun gibi kopyalanıyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Eğer sizin mahallenize de böyle bir sandık düştüyse aman diyeyim uzak durun. Ama baktıysanız merak etmeyin canım, uzmanlar 24 saat sonra hepsi biter diyorlar. Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Aa, bu ne ayol böyle? Meteor yerine sandık düşüyormuş. İnanmıyorum. Şakir parka gidecekti. Demek bizim mahalleye de düştü o zaman. Ben gideyim de şu çocuğu bir kolu... Kadriye, Kadriye, Şakir'i gördün mü? Evet Mirket, şu an odasında. Ne oldu ki? Haberlerden önce haberler bana geldi Kadriye. O sandıklardan biri bizim mahalleye, parka düşmüş. Şakir de onun içine bakmış. Yani şu an senin evinde bir tane değil, tam 4 tane Şakir var. Acil önlem almamız gerekiyor. Zaten ben de az önce onları gördüm sanırım. Ama hayal mi gördüm diye kendi kendime düşünmüştüm. Şakir! Üf ya! Mirket amca, hay Allah gelmeyin diyecektim ama. Tamam. Okey. Tamam. Şakirler. Düşünmüştüm, taşınmıştım, biraz da kaşınmıştım ama bu kadarını hayal bile edemiyorum. Şu bir tanesi sanki benim elbisemden giymiş. Hayır. Mirket amca, niye bayıldın şimdi acaba ya? O da ne Şakir? Ben şimdi 8 çift çorabı nasıl yerden kaldıracağım? Nasıl hepinize sevdiğiniz çorbayı tatlıyı yapacağım? Mirket, bana bir çare bul. 24 saat bile katlanabileceğimi zannetmiyorum. İmdat! 24 saat mi? Tüh ya.